Ben Ahmet Rauf Oktay, bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Onur Kaya, bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Bugün size nesne yönelik programlama dersi dönem sonu bitirme projesi olan eee Havayolu Şirketi projemizi göstereceğiz.
Şimdi izninizle ben e, login page'den admin panele gireceğim. Burada aşağıda admin giriş için kullanıcı adını belirtmişiz. Arok yazıyoruz kullanıcı adına, şifre olarak ise admin bir iki üç yapıyoruz. Buradaki göz simgesi şifreyi göster veya şifreyi gizle anlamına geliyor. Kilide basıp şifreyi gizliyor. Giriş yaptığımız zaman burada admin girişi başarılı. Önceden birkaç uçak ekledik. Uçuşları listeleyince bu İstanbul'dan Nahçıvan'a ve İstanbul'dan Varşova'ya gidiyor. Yeni bir tane uçak ekleyeceğiz. Nasıl olduğunu göstermek için A yüz üç olsun kodu. Uçak I D bin üç olsun. Uçak modeli Airbus olsun. E, kapasitesi gene yüz seksen olsun. İstanbul Havalimanı'ndan kalksın bu uçağımız. Burada enlem ve boylama alıyoruz biz. Bunun amacı bizim, e, biletlerin fiyatını hesaplamamız. Eğer bilet fiyat, eğer biletimizin hesaplama, yani enlem ve boylam iki mesafe arasındaki enlem ve boylam arasındaki mesafe çok kısaysa bilet fiyatını düz iki bin yapıyoruz fix olarak. Burada gideceğimiz yer olaraksa Paris diyelim. Paris Havalimanı, buradan yine hesabımızı yapıyoruz. Ne yazık ki enlem ve boylamları bilmemiz için sallıyorum şu anda ben bunların hepsini. Tarih, e, gün, ay, yıl şeklinde belirtmemiz gerekiyor. E, geldikten sonra şimdi saati de iki nokta arasında belirtmemiz gerekiyor. on üç kırk beş olsun. Süre olarak ise yüz on dakika sürsün. Burada OK dediğimizde gösteriyor. Şimdi uçuşları listede gördüğümüzde burada A yüz bir, A yüz iki, A yüz üçü gösterecek. Uçuş sil dediğimizde ise burada uçuşu A yüz üç silmek istiyorum diyelim ki silecek. Yeni eklediğimiz silecek ve diyoruz ki A yüz üç gitti buradan. Uçuş güncelle dediğimiz zaman ise uçuş yüz, e, yüz iki uçuş numarası dediğimiz zaman uçak I D dediğimiz zaman bütün ilerideki uç her şeyi güncelleyip buradaki güncelleyip güncellememize bakıyor. Ee, bundan dolayı bunu yapmıyoruz şu anda, süremiz yok. Ee, Currency Simulation'da bir kere simüle ediyoruz ve çalışıyor. Burada geriye basıyoruz. Ee, şimdi geri dönüyorum.
Doluluk raporunu gösteriyoruz. Neyse.
Doluluk raporunu göstermiyoruz çünkü şu anda uçakta herhangi bir insan yok. İlk önce kayıt olman gerekiyor.
Eee, yeni bir kayıt oluyoruz. Kullanıcı adı olarak kendi adımı yazıyorum. Şifre olarak bir iki üç koyuyorum. Tekrar şifre olarak yine bir iki üç koyuyorum. Gene Onur'un dediği gibi burada aynı şeyler var. Kullanıcı adımla giriyorum. Girişimi yapıyorum. Olan bir tane uçak uçuş arıyorum.
İstanbul
Nahçıvan. Yazamıyorum. on iki on iki iki bin yirmi altı.
on iki on iki
İki yolcu için bir rezervasyon yapayım hızlıca. üç B ve altı C koltuklarını seçiyoruz. Rezervasyonu tamamla diyoruz. Kendi adımı yazıyorum. Arkadaşımın adını yazıyorum. Gördüğünüz gibi bize bir ücret tarifesi bulundurmaktadır. İki tane business seçtiğimiz için. Sonrasında rezervasyonlarımıza bakıyoruz. İki rezervasyonumuz da kayıtlı gözüküyor. Sonra bir tane rezervasyonumuzu iptal edelim. Bir tane rezervasyonumuzu iptal ediyor ve yenileye basınca tekrar gidiyor. Şimdi az önceki rapor kısmını gösteriyoruz. Tekrar admin panele giriyoruz.
Admin bir iki üç.
Ee, doluluk raporunu hazırlıyor bizim için.
Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi
Evet, doluluk raporunu gösteriyor. Aynı zamanda burada bunu kapatıp tekrar açtığımızda e, gene arok yazıp gene admin bir iki üç yaparsak eğer, doğru yazdım mı yazmamışım yazık ki. Beynim yandı. Admin bir iki üç giriş yaptığımızda ise burada uçak uçuşları listelediğimizde gösteriyor uçuşları. Aynı zamanda geri dönüp e, Rauf bir iki üçte yaptığımızda giriş yaptığımızda rezervasyonları gösteriyor. Aynı zamanda uçağın yerlerini gösteriyor. Uçağı şu an gösteremiyorum. Süremiz bitti maalesef. E, bizim
bize bu projeyi verdiğiniz için çok, çok, çok teşekkür ederiz. Kendimizi bayağı geliştirdik. Mutlu günler diliyorum.
iyi günler dileriz.